Dua Et Kadınıma hoş geldiniz. Bugün 8 Mart Emekçi Kadınların Günü'nü kutluyoruz ve bugün 8 Mart'ı konuşacağız. Hoş geldin Buket.
Hoş buldum Miracığım.
Nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkür ederim.
Yine heyecanlıyız, yine amatörlüğümüz üstümüzde. Sanki sınava giriyormuşuz gibi.
Çok şükür.
İnşallah gözüm seyirmez, benim bazı videolarda gözüm seyiriyor. Ama olsun, bugün çok önemli ve güzel bir günden bahsedeceğiz.
Evet, bugün hem gerginiz hem de biraz heyecanlıyım açıkçası yarın için. Çünkü ilk defa burada, yani İtalya'da bir yürüyüşe katılacağız. Ve pankartlarımızı falan çıkarttık böyle bir heyecanla.
Evet, hazırlandık.
Hazırlandık.
Mor pankartlarımız olacak.
Evet. Bakalım yani nasıl olacak yarın. Şimdi başlayalım. 8 Mart nedir?
Evet.
Ne zaman başladı? Tarihine.
Kısaca bir, evet, tarihini bir
Evet. Kısaca bir tarihinden bahsedeyim. Sonra anlam ve önemini konuşalım. Tabii bazı eleştirilerimiz, kendi beklentilerimiz, bunları da konuşacağız.
kendi beklentilerimizi konuşuruz.
İlk olarak 8 Mart 1857 yılına dayanıyor.
1850.
Amerika'da, sanırım New York'ta bir tekstil fabrikası işçi, kadın işçileri, sanırım 40 bin kadın işçi eşit şartlar, eşit emeğe, eşit ücret için, ondan sonra ve doğum izinleri için bir yürüyüş yapıyorlar ve polisin inanılmaz bir baskısıyla karşılaşıyorlar ve polis şiddeti çok büyüyor. Bunları fabrikaya kilitliyorlar ve burada çıkan yangında sanıyorum 129 kadın işçi hayatını kaybediyor. Bu elim olay sonrası bir süre anılmıyor. Ve ilk olarak sanıyorum 1910'da 2. Enternasyonel'e bağlı Sosyalist <laughs> Kadınlar Konferansı oluyor ve burada Clara Zetkin ve Rosa Luxemburg öncülüğünde 8 Mart'ta ölen kadınları anmak adına bir gün olması teklif ediliyor.
Aynen.
Buna da Dünya Kadınlar Günü adı veriliyor ama sanıyorum ilk başta 8 Mart'ta olup olmaması tam olarak kararlaştırılmıyor.
Ya bir süre zaten kutlanılan bir şey değil ya da bu hani yürüyüşlerin, protestoların ya da anma diyelim, kutlamadan daha ziyade anmalar yapılmıyor.
Evet. Olduğu bir şey değil. Evet, kutlama değil. Evet.
Çok daha sonra aslında yapılan bir şey.
1921.
1921'de 3. özellikle bu Ekim devrimi sonrası Lenin ve sosyalistlerin gelişiyle birlikte tekrar aynen bu etkilerle birlikte 1921'de Moskova'da yapılan 3.
Bu etkilerle, evet. Üçüncüden.
Uluslararası bir ne konferans olduğunu hatırlamıyorum. <laughs> Internasyonel Kadın,
Enternasyonel <laughs> kadınlar. Sanıyorum komünist kadınlar mı, sosyalist kadınlar mı, o şekilde.
öyle bir şey olması lazımdı. Aynen onların önderliğinde bu sefer Emekçi Kadınlar, Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak isim değiştiriliyor ve ilk defa böyle kutlanıyor.
Evet. Evet.
Ülkemizde de ilk defa 1921'de TKP'li kadınlar kutluyor.
Evet. Evet.
Sonra bir 54 yıl kutlamıyoruz ama.
Kısa bir ara verilmiş.
<laughs> Kısa bir ara veriliyor 21'den sonra.
Ama burada da işte Soğuk Savaş'ın falan da etkisi var çünkü özellikle Batı bloğu ülkeleri, yani Batı ülkeleri Emekçi adı gelince özellikle buraya bir korkuyorlar.
Ya evet, sosyalist devrimin desteklediği bir protesto yürüyüş olduğu için Batı kesimi aslına baktığınızda başta buna karşı çıkıyor ama 1960'larda oraya da bu gelen özellikle bu savaşlardan sonra Soğuk Savaş etkisiyle birlikte Batı'da da 1960'lardan sonra kutlanmaya başlıyor diye biliyoruz.
Hı hı. Evet, 1977'de sanıyorum Birleşmiş Milletler Kadınlar Günü'nü 8 Mart'ı tanımış oluyor artık.
Aynen.
Türkiye'ye gelelim. 54 senelik kısa bir aradan sonra ilk defa 1975'te İlerici Kadınlar Derneği tarafından kutlanmaya başlıyor. Bence burada önemli olan, tabii ki kutluyoruz. 1984'te falan da var. İlk feminist oluşum var çünkü burada.
Aynen. Aynen.
Kadın Çevresi yayın evi kuruluyor ve 8 Mart'la beraber kendi kuruluşlarını kutluyorlar aslında.
Yayın evi kuruluyor. İlk feminist olarak geçen. Aynen, aynen.
İlk feminist oluşum. İlk defa 1992 önemli bence burada. Çünkü Taksim'de ilk yürüyüş yapılıyor ve ilk defa da polis engellemesiyle karşılaşıyor kadınlarımız. Daha sonra 2000'li yıllardan itibaren kadınlar Türkiye'de gece yürüyüşlerine başlıyor. Tabii başka ülkelerde de var bu gece yürüyüşleri. Peki sence neden gece yürüyüşü yapılıyor? Sence bunun bir anlamı, önemi var mı?
Ya benim bildiğim kadarıyla gece yürüyüşlerinin yapılması yine zaten bir kadın problemi, kadınların sıkıntı yaşadığı, geceleri evlerine tek başına dönmekte sıkıntı çeken, daha doğrusu dönemeyen, kendini tehlikede hisseden kadınları yalnız hissetmemesi ya da bir kadının gece tek başına yürürken evine korkmadan yürüyebilmesini o noktaya parmak basmak için gece yürüyüşlerinin başladığını biliyorum.
Sanıyorum benim bildiğim kadarıyla da bize dayatılan bu işte biz tabii gece kendimizi güvende hissetmediğimiz için dışarıda ve bir sıkıntı yaşadığımızda gece o saatte neden dışarıdaydı lafıyla karşılaştığımız için erkek dikte söylemi bundan kurtulmak adına, yani gece dışarıda olabiliriz tabii ki. <laughs> Bu da kimsenin.
Ya işte toplumsal, sosyolojik baskılar da senin dediğin gibi o saatte ne işin var algısından da çıkmak adına yapılan bir şey.
Evet. Yani ne işin var? Evet.
Gayet de çıkabiliriz, gayet de olabiliriz. İstediğimiz saatte istediğimiz yere gidebiliriz.
Evet, kesinlikle.
Çok <laughs> sinirlendim ya. Yok, olması gereken bu. Zaten bugün bunlardan da bahsetmek istiyoruz.
Evet. Hı hı.
Aslında çok basit, çok küçük şeylerin kadın olduğunuz zaman ne kadar zorlandığını, ne kadar kısıtlandığını her gün anlamıyoruz ya da her gün üstünde durmuyoruz ama çok basit bir şey bizim için çok zor olabiliyor. Yapamadığımız şeyler olabiliyor. Hatta bununla ilgili bir şey okumuştum. Kadınlara soruyorlar. Anketler falan görmüşsündür belki. Bir gününe dünyada erkekler olmasaydı ne yapardınız? Gece dışarı çıkardım diyor.
Evet.
Birçok kadın.
Evet.
Yani aslında hani çok basit bir şeymiş gibi algılanan aslında o kadar da birçoğumuz için kolay değil.
Tabii ki.
Maalesef.
Güvenli değil. Bir eşitlik olmadığı için. Maalesef.
Maalesef.
Jinx.
Jinxlerdim. Neyse.
Evet.
Diyelim.
Evet, anlam ve önemi nedir peki 8 Mart?
Bana mı soruyorsun?
Sana soruyorum.
<laughs> Biliyorum değil mi?
Size soruyorum.
<laughs> Size soruyoruz. Şöyle, şimdi birazcık not da aldım. Eksik atlamak istemiyorum çünkü.
Tabii.
Ama en başta bu zaten Buket'in de başta bahsettiği tarihçesiyle birlikte kadın erkek eşitliğini savunan, kadın hakları ve özgürlüklerini göze alan, işte çalışma hayatında eşitlik sağlayan, kadına yönelik şiddeti kınayan ya da böyle olayların üstünde duran, bunların örtbas edilmemesini sağlayan, işte eğitimde fırsat eşitliğini kollayan, siyasal alanda, kamusal alanda, toplumsal alanda herhangi bir cinsiyet üzerinden gerçekleşen kadın problemlerinden, kadınların kendi beden hakları üzerinde kendilerinin haklarının bulunmamasından ötürü çıkarılan konulara nokta atışı yapan gibi gibi.
Yani aslında bizim istediğimiz her alanda toplumsal cinsiyet eşitliği.
Yani evet, her alanda toplumsal cinsiyet eşitliğini savunan konulara parmak basan, yani kısacası toplumsal ve kamusal alanda kadınlara yönelik yapılan her türlü şiddet ya da her türlü göz ardı edilen olay, eşitsizliği protesto eden, bunların üstünde duran bir günü temsil ediyor 8 Mart. Tabii ki tek bir günle bunların hepsinin üstünden geçilemez ama yine de kadınların problemlerini gündelik hayatımızda dikkat çekmesini sağladığı için bence çok kıymetli bir gün olduğunu düşünüyorum ben. Ki yani bahsetmediğim birçok daha problemin üzerinde de durmaya çalıştığının farkındayım. Unuttuğum şeyler olmuştur.
Evet.
Var mı senin aklında mesela?
Yani kadınlar sonuçta bir gün değil her gün bu sıkıntılarla karşılaşıyor ve aslında mücadelemiz bizim yılın her günü. Ama yine de bunun en azından bir gün toplumun gözü önünde olması. Çünkü bazılarının gerçekten hiç umrunda olmayan konular en azından gözlerine sokulabiliyor. Ben böyle düşünüyorum.
Ben
<laughs> Önemli olduğunu bu açıdan. Yani tabii ki bize çiçek dağıtılsın, indirim kuponu verilsin gibi bir <laughs> isteğim asla yok. Sadece bizim eşitsizliğimizi, yaşadığımız sıkıntıları görsünler. Bu da bugün ne olacaksa maalesef, maalesef derken bir gün ne olacaksa biz de sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Doğru. Ama benim burada güzel bir noktaya parmak bastım. 8 Mart'ın bu kendi anlam ve işlevinden ayrıştırılarak şu an günümüzde biraz da sembolik bir şekilde ve kapitalizme hizmet edercesine algılanmasını biraz eleştiriyorum. Hatta seninle de konuştuk bunu.
Kesinlikle. İçindeki politik anlamı yok ediyorlar. Böyle tamamen evet.
Ya evet, sanki bugünü kutlamamız gereken, hani hadi kadınlara çiçek verelim denmesi gereken ya da işte bugün Nevşin Mengü'nün yayınını izlerken gördük. İşte kadınlar geldiği için, Ramazan'a denk geldiği için işten bir saat erken çıkılsın, işte Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne yönelik izin verilmesi.
Sizce Dünya Emekçi Kadınlar <laughs> Günü'ne yönelik işten bir saat erken çıkmak ne kadar mantıklı?
<laughs> Herhangi bir anlam ifade etmiyor. Bunu aslında pink washing dediğimiz kavrama giriyor. Hani biraz kavramların boşaltılması ve sanki iyi bir şey yapıyormuş kisvesi altında aslında hiç de iyi bir şey yapılmadığını. Şu an bunu inanılmaz bir paraya çevirme işte gündemi var.
Tabii ki, tabii ki.
İşte Kadınlar Günü'ne özel %20 indirim. Onu alırsan <laughs>
Bu arada linkimizi de aşağıya bıraktık. Kadınlar Günü özel Hiwell'den. %20'lik kuponunuzu kullanabilirsiniz.
Evet, yani bunun gibi tamamen Kadınlar Günü'nü paraya çeviren, onun sembolikliğinden yararlanarak makyaj malzemelerini daha ucuza almamızı destekleyen sisteme de bir eleştiri niteliğinde burada bir yargıda bulunmak istedik.
Buradan da bu yetkililere sesleniyorum. İş yerlerinde çikolata dağıtmayın Kadınlar Günü'nde ya da çiçek. Lütfen.
Ya şöyle, ben dağıtılabilir, tamam mı?
Ya dağıtılsın ama mesela ben o dağıtan kişiyle aynı parayı almıyorum, tamam mı? Onu bir erkek biriyle dağıtıyor.
Hı. Ya evet, dağıtmadan önce düşünmeniz gereken başka şeyler var.
O zaman tabii ki o zaman eşit işe eşit ücret yani. Çikolata değil benim.
Aynen.
Ya da beni o gün yemeğe çıkarmaları kesinlikle yani. Beni daha çok sinirlendiriyor. Tabii ki teşekkürler öncelikle.
Ya kötü niyetli değil ama anlamlı da değil.
Evet.
Orada bir uzlaşalım.
Ben sizle aynı noktaya sizin kadar az çalışıp gelemiyorum. Benim çok daha fazla çabalamam gerekiyor. Aynı parayı almam için kesinlikle sizden kat kat daha fazla çalışmam gerekiyor. Ama siz bana çikolata verince ben bilmiyorum yani.
Evet, kendimizi daha özel hissetmiyoruz çiçeğimiz ve çikolatamız olduğunda.
<laughs> Kesinlikle.
Onun yerine mesela eğer anne olursak doğum izinlerimizin artmasını daha büyük isteyebiliriz ya da dediği gibi eşit çalışıp eşit maaşlar almayı temenni edebiliriz.
Tekrar. Evet.
Ki şunu da söyleyeyim, Türkiye'de kadınların zaten iş hayatına katılma oranı %35 civarlarında falan.
35, evet.
Daha çok kadının iş hayatına girmesini temenni edebiliriz. Belki böyle şeylerin yapılması desteklenebilir. Gibi gibi birçok şey olur. Ama ben sana şey sormak istiyorum.
Sor.
Senin mesela bugün sana bir sihirli değnek versem ve 8 Mart'ta bir şey değiştirebilecek olsan.
8 Mart'ta bir şey değiştirebilecek olsam.
Aynen, bu konularla ilgili ne değiştirmek istersin?
Hmm. Şimdi bir sihirli değneğim olsaydı eğer değiştirmek isteyeceğim şeyi düşündüm biraz. Ve bence sanırım küçükken ben daha cesur bir insandım.
Hı hı.
Gerçekten çok kolay bir şekilde kendi başıma çıkardım, yürürdüm. Akşam da dönerdim. 9 çok geç bir saat. 8-9 yaşındaki bir çocuk için. Ve ben saat 9'da falan böyle elimi kolumu sallayarak yürürdüm.
Tabii ki.
Ya çok uzak yerlere gitmiyordum ama 10 dakikalık mesafeyi çok cesur bir şekilde yürüyebiliyordum. Şu an aynı mesafeyi yemin ederim ki yürüyemiyorum. Sürekli bir arkama dönme ihtiyacım var.
Evet.
Sürekli arkama bakıyorum. Sürekli bir tetikteyim. Hani bir şey mi taşısam? Acaba daha kötü mü yürüsem? Biraz böyle maskülen mi yürüsem falan. Böyle bir algıdayım yani. Aynı zamanda mesela bir şu an seyahat planlıyorum. Güney Amerika'ya gitmek istiyorum.
Yanıma insan arıyorum ve özellikle erkek arıyorum. Yani çok acı. Benim için çok üzücü bir şey bu. Ama yani işte bunu değiştirmek isterdim kesinlikle.
Öyle ama. Tek başına yürüyebildiğin, gezebildiğin.
Tek başıma gezebildiğim bir dünya.
Doğru. Evet, bunu da Gezgin Kadınlar videomuzda konuşmuştuk. Doğru. Bence de kesinlikle zor bir şey.
Sen neyi değiştirmek isterdin? <laughs> Kesinlikle zor.
Ben neyi değiştirmek isterdim? Ya dediğin şey zaten katılıyorum. Ben de kulaklığımı takıp bir yerden bir yere gitmeyi isteyen bir insanım ve bunu yapamıyoruz her zaman maalesef. Ama mesela ben de otobüse bindiğimde otobüsten son inen kişi olmamak için birkaç durak önceden inmek istemezdim mesela. Ya da bilmiyorum, işe giderken sürekli çok ciddi bir dikkatle giyinmem gerektiği yerler olmasını istemezdim. Ya da makyajım acaba çok mu abartı oldu deyip onu sürekli düşünmek de istemezdim mesela.
Dikkat çekiyor muyum?
Evet, acaba kırmızı ruj sürdüm, çok mu abartı oldu, bir şey derler mi ya da bakarlar mı gibi düşünmek istemezdim.
Kesinlikle. Mesela şu an aklıma bir şey daha geldi. Sokakta biri bana mesela tanımadığım herhangi biri yol soracak diyelim ki. Ben pardon falan. Ben böyle direkt <laughs> korkup yani kaçma ihtiyacı gidiyorum.
Değil mi?
Hani sonra da içimde kalıyor böyle. Acaba hani gerçekten bir şey mi soracaktı yoksa sapık mı? Yani <laughs> sürekli her insanın sapık muamelesi.
Evet.
İlk başta sapık olarak görüyorum, sonra insan. <laughs> Yani bu çok kötü, çok acı.
Ama öyle bir yere geldik. Onun haricinde de toplumsal kamu alanlarında daha fazla kadın görmek istiyorum.
Evet.
Özellikle siyaset arenasında çok önemli yerlerde, çok önemli noktalarda maalesef kadın temsili ve kadınlar çok az.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya zaten buna kadın kontenjanı demek de çok <laughs> acı bence.
O da pinkwashing'e giriyor.
Evet.
Bununla ilgili de bir video çekeceğiz inşallah.
Evet. Herkesin buradan ilk başta 8 Mart'ını kutlamakla birlikte hepimize daha eşit, daha güvende, kaliteli <laughs> yaşayabileceğimiz bir dünya diliyorum.
Aynen öyle. Mücadeleye devam ettiğimiz, omuz omuza vererek sokaklara çıkmaktan korkmadığımız günler, gelecekler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Dua Et Kadınım bitti.